Kim dünyanın en güçlü insanlarından biri olmak istemez ki? Yüzlerce kiloyu tek sefer taşıyabilmek. Bu videoda dünyanın en güçlü gösterilen adamlarına bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Jouko Ahola. bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş Finlandiya'da doğan Jouko ile başlıyoruz. seksen yedi santim boyunda ve yüz yirmi beş kilogram olan Jouko, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında iki kere birinci, bir kere de ikinci olmuştur. Finlandiya'nın en güçlü adamı olan Jouko, bu ünvana sahip olmak için çeşitli güç gösterileri yaptı. Sonuç olarak sporu bıraksa da hala yaşayan en büyük efsanelerden. dokuz numara Magnus Samuelsson. Dünyanın en güçlü adamı yarışmasına adını altın harflerle yazdırmış. bir Aralık bin dokuz yüz altmış dokuzda İsveç'te doğan Magnus Samuelsson yer alıyor. yüz doksan sekiz santim boyunda ve yüz altmış kilogram olan Samuelsson, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında birinci olmuştur. Samuelsson'un kişisel rekorları squat'ta iki yüz seksen kilogram, bench press'te üç yüz kilogram, deadlift'ta ise üç yüz yetmiş beş kilogramdır. sekiz numara Bruce Wilhelm. Listemizin sekizinci sırasında on üç Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte Amerika'da doğan Bruce Wilhelm yer alıyor. yüz seksen sekiz santim boyunda ve yüz kırk beş kilogram olan Bruce Wilhelm, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında iki kere birinci olmuştur. yedi numara Geoff Capes. Listemizde yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda İngiltere'de doğan Geoff Capes yer alıyor. yüz doksan yedi santim ve yüz yetmiş kilogram olan Geoff Capes, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında iki kere birinci, iki kere ikinci, iki kere de üçüncü olmuştur. Geoff Capes'in kişisel rekorları bench press'te üç yüz kilogram, squat'ta üç yüz seksen kilogram, deadlift'ta ise dört yüz elli dört nokta beş kilogramdır. altı numara Bill Kazmaier. Listemizin altıncı sırasında otuz Aralık bin dokuz yüz elli üç yılında Amerika'da doğan Bill Kazmaier yer alıyor. yüz seksen sekiz santim boyunda ve yüz altmış kilogram olan Bill Kazmaier, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında üç kere birinci, bir kere ikinci, bir kere de üçüncü olmuştur. Bill Kazmaier'in kişisel rekorları squat'ta dört yüz yirmi kilogram, bench press'te üç yüz kilogram, deadlift'te ise dört yüz iki kilogramdır. beş numara Brian Shaw. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz seksen ikide Amerika'da doğan Brian Shaw, iki yüz üç santim ve yüz doksan iki kilogram olan bu dev adam, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında dört kere birinci, bir kere ikinci, üç kere de üçüncü olmuştur. Brian Shaw'ın kişisel rekorları squat'ta dört yüz on kilogram, tire deadlift'te beş yüz yirmi kilogram, bench press'te iki yüz otuz sekiz kilogram, lug lift'te ise iki yüz on bir kilogramdır. dört numara Magnus Ver Magnusson.
Listemizin dördüncü sırasında yirmi üç Nisan bin dokuz yüz altmış üç yılında İzlanda'da doğan Magnus Ver Magnusson yer alıyor. yüz doksan santim boyunda ve yüz otuz kilogram olan Magnusson, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında dört kere birinci, iki kere de ikinci olmuştur. Magnusson'ın dünyanın en güçlü adamı bin dokuz yüz doksan beş yarışmasındaki squat rekoru dört yüz otuz yedi nokta beş kilogramdır. üç numara Jón Páll Sigmarsson. Üçüncü sırada yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz altmışta İzlanda'da doğan Jón Páll Sigmarsson yer alıyor. yüz doksan santim boyunda ve yüz otuz kilogram olan Jón Páll, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında dört kere birinci, iki kere ikinci, bir kere de üçüncü olmuştur. John Paul'ın kişisel rekorları squat'ta üç yüz altmış beş kilogram, bench press'te iki yüz kırk yedi nokta beş kilogram, deadlift'te dört yüz kilogramdır. iki numara Zydrunas Savickas. Listemizin ikinci sırasında on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Litvanya'da doğan Zydrunas Savickas yer alıyor. yüz doksan bir santim boyunda ve yüz seksen kilogram olan Zydrunas Savickas, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında dört kere birinci, altı kere de üçüncü olmuştur. Zydrunas Savickas'ın kişisel rekorları squat'ta dört yüz kilogram, bench press'te iki yüz seksen beş nokta beş kilogram, deadlift'te ise dört yüz kırk yedi nokta beş kilogramdır. bir numara Mariusz Pudzianowski. Listemizin birinci sırasında yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Polonya'da doğan Mariusz Pudzianowski yer alıyor. yüz seksen altı santim boyunda ve yüz on dört kilogram olan Pudzianowski, dünyanın en güçlü adamı yarışmasında tam beş kere birinci olmuştur. Pudzianowski'nin kişisel rekorları bench press'te iki yüz doksan kilogram, squat'ta üç yüz seksen kilogram, deadlift'te ise dört yüz on beş kilogramdır. bin kiloya neredeyse çıkan güç rekorlarını denemeleriyle biliniyordu.